Merhaba, bugün haftanın en az iki gün hazırlamış olduğum ezogelin çorbasını sizlerle paylaşmak istiyorum. bir çay bardağı kırmızı mercimek, iki yemek kaşığı bulgur ve iki yemek kaşığı pirinç kullanacağız. Bu malzemeleri ilk olarak yıkıyorum. Lütfen videomu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tencerem içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet kuru soğan ve iki diş sarımsağımı alıp kavuruyorum. Sizler ezogelin çorbası nasıl hazırlıyorsunuz? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Ardından içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyerek salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz küçük bir yorum ve emoji bırakmayı unutmayın. Daha sonra yıkamış olduğum mercimek, bulgur ve pirinci ekleyerek onları da birkaç dakika kavuruyorum. Yapımı oldukça pratik, çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka sizler denemelisiniz. Bu tarifle kesinlikle arkadaşlar çorbanız lezzetli oluyor. İçerisine yedi su bardağı sıcak su ekliyorum. Kaynamaya başlayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte çorbamızı ortalama yirmi dakika pişiriyoruz. Mutlaka kapağını aralık bırakın arkadaşlar ki taşmasın. Lokanta usulü çok lezzetli bir ezogelin çorbası oluyor. Mutlaka sizler de bu tarifle deneyin. Çorbamızı kaynamaya bırakabiliriz. Ben blenderdan geçiriyorum arkadaşlar. Siz isterseniz kaynadıktan sonra o şekilde iri tane de bırakabilirsiniz. Ve çorbam yeteri kadar kaynadı. Kıvamı şu an bu şekilde. Ben blenderdan bir otuz saniye kadar geçiriyorum arkadaşlar. Hafif parça bırakıyorum. Çorbamın kıvamı şu an bu şekilde. Gözüm biraz koyu geldiği için ben bir çay bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Tabi siz koyu seviyorsanız isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ocağım şu an orta ateşte, orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. İçerisine damak tadınıza göre bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyin. Ben üzerinde bir sos hazırlayacağım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tereyağı, biraz pul biber, kuru nane ve karabiber ekleyerek ocağın üzerinde kızdırıyorum. Bu karışımı çorbamın üzerine ilave ediyorum ve bir taşım daha kaynatıyorum. Sizi fazla zorlamayan çok lezzetli bir çorba oluyor. Sizler de akşam yemeğine, misafire, iftara gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Son kez bir taşım kaynatıyorum ve çorbamı artık servis tabağının içerisine alabilirim. Tadı, kokusu, kıvamı harika olan bu çorbayı mutlaka sizler de hazırlayın. Kanalımda birbirinden kolay ve pratik tarifleri bulabilirsiniz. Ne tarz tarifleri görmek istiyorsan da lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutma. Kıvamını sizler de yakından görüyorsunuz. Üzerine biraz kuru nane ekleyerek servis yapıyorum. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.